Solmera Çiftliği'nden herkese merhaba. Bugün günlerden sera, sera yapacağız. Yaklaşık dört beş senedir burada yaşıyorum ve her zaman bir seram olsun isterdim. Böyle çevredeki seralara bakıp bakıp iç geçirirdim. Bir gün benim de seram olsa diye. O gün bugünmüş, kısmet bugüneymiş. Arkadaşlar alanım şu şekilde biliyorsunuz. Burada birinci çadırım var, sonra ikinci çadırım var. Ortada bir boş alanım var. Burayı açık tarla olarak ekmeyi planlıyorum baharda. Burada mama alanım var. Burası da deneme bahçem biliyorsunuz. Alandan kaybetmemek için serayı şuraya yapmaya karar verdim. Ölçüleri de dört yetmişe sekiz kırk, yani toplamda otuz dokuz buçuk metrekareye tekabül ediyor. Biz ona kırk metrekare diyelim. <laughs> Bu serada ne yapmak istiyorum? Biraz da bundan bahsedeyim. Türkiye'nin her yerinden çok çeşitli ata tohumları topladım. Ve ekeceğim her şey bizim kendi ata Anadolu tohumlarımızdan olacak. Ve bu tohumları toplamamda bazı takipçilerimin de çok desteği oldu. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Tohumları filizlendirmek için en sağlıklı ortam bir sera ortamı. Çünkü hem dışarıdaki açık hava şartlarından etkilenmemiş olacak, hem de ihtiyacı olan nem ve ısıyı bu seranın içinde daha güzel bir şekilde bulacak. Öncelikle bu seranın içinde bu tohumları filizlendireceğim ve fide haline getireceğim. Tohumları fide yaptıktan sonra da bu seranın içinde başka planlarım var. Geçen seneden beri hayalim solucan gübresini tropik ağaç fidancılığıyla entegre etmek ve buna bu sera sayesinde küçük bir giriş yapmak istiyorum. Elimde bir takım tropik meyve fidanları var. Lime çeşitleri, strawberry guava, feijoa, passiflora, ejder meyvesi gibi çok çeşitli tropik ağaç fidanları yetiştirmek istiyorum. Küçük çapta tabii ki. Ve bunun yanında da Osmanlı çileği, nesli tükenmekte olan bir tür ve bir takım ata tohumlarından domates çeşitlerini de serada deneyimlemek istiyorum. Serayı yapmadan önce kullanabileceğim malzemelerle ilgili bir detaylı araştırma yaptım. Üç farklı alternatif vardı. Bunların arasında birincisi ağaçtan bir iskelet yapabilirdim. Ama bu demirle aşağı yukarı neredeyse kafa kafaya bir maliyet çıkarıyordu ve demir kadar da sağlam olmayacaktı. İkinci alternatif tesisat borularıyla hani daha derme çatma bir yöntemle yapılabilirdi ama bu da hiç sağlam olmayacaktı. Üçüncü alternatif olarak da çıkma demir, yani ikinci el demir kullanarak bir şey yapabilirdik. Bu da maliyetleri hiç düşürmedi. Yani demirin boy fiyatı altmış beş liraysa ikinci eli de altmış lira. Yani o yüzden hiçbir anlamı olmadı oradan gitmenin de. Ve en sonunda normal birinci el demirden daha profesyonelce bir sera yapmaya karar verdim.
Şimdi size sera için çizdiğim krokiyi, malzemelerini bütün maliyetleriyle birlikte anlatacağım. Öncelikle on bir adet yani boy üçlük köşebent demiri aldık. Bunları tanesi altmış beş liradan on bir tane yedi yüz on beş lira verdim. Peki bunları nerede kullandık? Öncelikle seramızın ayaklarını oluşturan şu demirlerde kullandık keserek. Sonra bu ayak demirlerinin bağlandığı uzun sergi demirlerinde kullandık. Bu da sergi demiri. Bu da. Sonra burada yatay geçen atkı demirinde kullandık. Aynı demirden burada da var. Ve eli belinde denilen şu çapraz demir içinde kullandık. Şuradan geçen. Ve son olarak da kapı yapımımızda kullandık. İkinci malzemeye geçiyorum. beş adet üç buçukluk T demirimiz var. Bunların da tanesi seksen liradan dört yüz lira etti. Bu demirlerimizi de çadırımızın çemberini oluşturmada kullandık. Şu şekilde üç, dört, beş. yirmi beş kilo on ikilik inşaat demiri aldık. Bunların da kilosu beş nokta seksen T L'den yüz kırk beş lira etti. Bu inşaat demirlerini de seramızın yan tarafını açtığımız pencerenin naylonunun açılıp kapanması için gerekli mekanizmayı oluşturmadaki demirlerde ve bununla birleşen uzun demirde ve açma kapama kolunda kullandık. Bir torba çimento yirmi beş lira, çakıl için de elli lira verdik. Bu çimento ve çakılı seramızın ayaklarını oturtacağımız çukurlara dökmek için kullandık. on beş metreye sekiz metre uzunluğunda üç senelik naylon aldık ve on sekiz metreye bir metre uzunluğunda da etek naylon aldık. Bunların toplamına da sekiz yüz kırk lira verdim. yüz seksen adet klips aldık. Buna da üç yüz altmış lira verdim. Bu klipsler de sera naylonunu tutturmaya yaradı. yirmi metre kayıt teli aldım. yirmi lira verdim. Bu kayıt telini de etek naylonunu dikmede kullandık. Menteşe aldım iki tane. Onlara da otuz lira verdim. Ve seranın bütün işçiliğine de ustalara toplam bin iki yüz elli lira verdim. Evet arkadaşlar, kırk metrekare bir sera bana işçilik ve malzeme masraflarıyla birlikte üç bin sekiz yüz otuz beş liraya mal oldu. Elbette daha ucuza mal etmek mümkün olabilirdi. Örneğin demir kaynağı yapan bir arkadaşımdan rica edebilirdim ve üç arkadaş bir araya gelip işte naylonlarını çekebilirdik. İşçilik maliyetlerini bayağı bir düşürmüş olurdum bu durumda. Ya da elimde eskiden kalmış demirler olabilirdi ya da ağaç parçaları olabilirdi. Onları kullanarak farklı bir proje geliştirebilirdik. Ama ben hiçbir malzemem olmadığı için her şeyi sıfırdan almak zorunda kaldım ve çok yoğun bir tempoda çalıştığım için de böyle bir hizmet almayı tercih ettim. Şimdi seranın yapımına geçiyoruz. Haydi bakalım.
Alanımız dört yetmişe sekiz kırk demiştik. Önce etrafına demir kazıklar çakıp şu şekilde iple alanımızı belirledik. sekiz kırk olan uzunluk. Burası da dört yetmiş olan enimiz. Harika olacak. Bu arada bu serayı tek başıma yapmıyorum. Rıza Usta var. O bana yardımcı olacak. Çünkü bu işin içinde hem demir kaynatmamız gerekecek, hem bayağı kas gücü gerektiren işler var. Rıza Usta sağ olsun bana yardımcı olacak. Rıza Usta burada. Hoş geldin Rıza Usta.
Hoş bulduk.
Şimdi bazı konular beni aşıyor, bu demir kaynak işleri. O yüzden yardım almak zorundayım. Sağ olsun Rıza Usta da burada. Aldığımız altı metre boyundaki köşebent demirleri bir buçuk metre olarak kesti ve bunlar bizim çadırımızın yüksekliğini oluşturacak, yükseltisini oluşturacak. Bunların da ucuna şöyle küçük demir çubuklar takıyor. Tam olarak ne yapıyorsun Rıza Usta?
Bu sekizlik çubuk demirleri şu anda bu şekilde kaynatıyoruz. Betona buluştuğunda betondan dışarı çıkmasın diye. Bu şekilde düz olsa normal şekilde bu e, çıkar. Ama böyle bu demiri koyduğumuz için çıkmaz.
O zaman kolay gelsin diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Seranın içine girmek yok. Serayı dağıtmak yok. Serayı yemek yok. Şimdiden anlaşalım. Tamam mı? Neymiş? Serayı yemek yok. <laughs> Seranın içine girmek yok. Biraz önceki demirlerimiz kaynakları yapıldı ve bunlar seramızın etrafına her iki metrede bir şu şekilde çukurlar kazılacak, kırk santim kadar. Sonra bu demirler buralara böyle çakılacak. Sonra da içine beton dökülecek. Sağlam. Şimdi çimento ile çakılları karıştırdı. Su döküyor. Beton hazırlıyoruz. Şöyle mi yapıyorum? Doğru mu yapıyorum? Tamam, suyu taşırma diyorsun. Tamam. İşte her işin bir ustası var.
Şu anda harcımızı kardık. Direğimizi diktik. Bir kürek harç attım. Ondan sonra taşladım. Gerisine devam.
Biraz da taş koyuyorsun öyle mi?
Evet.
Daha sağlam olsun diye mi?
Daha sağlam olsun diye. Evet. Çatlama matlama yapmasın diye.
Şimdi bu betonları kazdığımız çukurların hepsine koyacağız. Sonra da bekleteceğiz bir gün donsun diye. Teraziye alıyoruz dik olması için. Değil mi?
At. Tut şöyle. Evet, evet. Direğe vurdurma. Tamam.
İyi mi?
Peki bu betonu dökmesek olmuyor muydu usta?
Olmaz. Sağlam olmaz.
Geçen gün de deli gibi fırtına çıktı biliyorsun. Her şey uçtu.
Evet.
Muğla çok zarar gördü. Şimdi ustam direkleri çaktık. Şimdi ne yapıyorsun bu iple?
Şimdi ipi çekip yüksekliğini alacağız. Şu şekilde tepeden ipi çekiyoruz.
Şimdi ustacığım bir ne yaptık bir toparlayalım mı şöyle bir neler yaptık bir anlatır mısın?
Evet, anlatalım. Önce dört tarafın direğini diktik.
Hı hı.
Bunları teraziye aldık. Teraziye aldıktan sonra ipimizi çektik gördüğünüz gibi. İpi çektikten sonra şu direkleri şunların ipin hizasına getirmek için böyle yaptık. Ondan sonra da üstünün kenarlarının demirlerini açacağız. Ondan sonra çemberimizi açacağız. Ondan sonra laylon çekme hazırlığına getireceğiz.
Yavaş yavaş bir şeyler vücuda gelmeye başladı. Diktiğimiz köşe bent demirleri şimdi yandaki demirle birleştiriyoruz herhalde.
Evet, laylonumuzu düzgünce e, buraya monte edebilmek için. Şimdi kaynatacağım. Ondan sonra da aynı şekilde bir de karşı tarafa atacağız. Karşı tarafa, ondan sonra çemberimizi atmaya başlayacağız.
Çemberi de gösterelim.
Çemberimizi
iki metre aralıklarla çemberlerimizi atmaya başlayacağız şu şekilde.
Evet, şimdi kaynağımızı da yapalım şuraya. Şunları koyalım.
Tamam, ben çekiliyorum o zaman. Demir çırakçılığına da girdik. Usta yövmiye işi olursa çağır. Şimdi her iki tarafa şu gördüğünüz demirleri çaktık. Şimdi de bunun ortasına ilk çemberimizi yaptık. Diğer çemberleri yapmayacağız çünkü betonun kuruması lazım sağlam olması için. Bu çemberi de yaptık çünkü ustamız bize ne kadar naylon ve klips ihtiyacımız olduğunu söyleyecek.
Şu anda kesmiş olduğumuz parça havalandırmamızın dürme kolu dediğimiz bir malzemedir. Onu kesiyoruz şu anda. Onun hazırlık aşamasındayız. Şu anda, şu anda mekanizmanın bir tanesini numunelik için yaptık. Havalandırma sistemini, bunun içine bir boru sistemi. Ondan sonra dür, dürülecek. Laylon burada açık kapanacak. Havalandırmamız bu kadar boşluk olacak.
İkinci günden herkese merhaba. Birinci gün tepe çemberlerinin bir tanesini kaynak yapmıştık. Ustamız bize ölçü vermişti. Ona göre gidip naylonumuzu, klipslerimizi aldık ve birinci gün betonumuzun kurumasını bekledik. Betonumuz artık kurudu. Ben tabii bir yandan üretimler ve kargolarla çok yoğun olduğum için devamlı çekim yapamıyorum. Ustamız bize anlatsın nasıl bir ilerleme kaydettik, neler yaptık.
Birinci gün betonumuzu attık, kurudu. Şimdi birinci çemberimizi atmıştık. Ondan sonra ikinci çemberimizi, ondan sonra üçüncü çemberimizi, ondan sonra dördüncü çemberimizi, ondan sonra da beşinci çemberimizi attık. Bu çember aralarının genişliği dört yetmiştir. Eni de iki metredir. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz yukarıdaki sergi demirimizi şöyle boydan boya attık. Sergi demiri rüzgarda basınç yapıp da laylonumuzu yere yatırmasın diye. Ondan sonra sergi demirimizi attıktan sonra şu eli beline dediğimiz olay vardır. Şu baş taraftan rüzgarı geldiğinde çemberimizi yatırmasın diye. Aynı şekilde bir tane de karşıya attık buraya. Şöyle bir tane de şuraya atmıştık. Yalnız bu bunu atarken çemberden şöyle aşağı yukarı bir karış geri attınız mı daha faydalı, daha iyi olur. Çünkü çemberle beraber yere yatmasın diye. Şu boydan boya atmış olduğumuz sergi demirinden on santim aşağıya delimizin bir tanesini deliyoruz. Şimdi şunu taktıktan sonra şöyle ölçüm yapıyoruz. Nereye geldi? Mesela buraya geldi. Şuraya da bir tane delik açıyoruz. Ondan sonra bunları yerine monte ediyoruz. Bu elimdeki dürme havalandırma aparatı derler. Bunları şu gördüğünüz önceden delmiş olduğumuz deliklere takacağız. Gördüğünüz on dörtlük çubuk demirin uzunluğu altmış santim. Şu gördüğümüz civata da on santimdir. Her bir civataya ikişer tane somun, bir tane de pul ortasında şu şekilde. Bunları buraya monte edeceğiz. on tane direğimize her direğe birer tane gelecek şekilde dürme aparatımızı yapmış bulunuyoruz. Şimdi geldik kapımıza. Kapımızın bu arası bir metre. Yüksekliği de yüz elli beş santim. Kapımızı yaparken çerçevemizi kapıdan birer santim boşluk bırakıyoruz. Hani menteşe girdiğinde güzel açık kapansın diye. Bu dişi menteşelerimiz yukarı gelecek. Şurada da kaynatmış olduğumuz erkek menteşeler var. Bunlar da aşağı kaynıyor. Kapımızın çerçevesi yapılışı doksan dokuza yüz elli beştir. Şu menteşeyi kaynatmış olduğumuz bölümün hemen yan tarafına bir tane daha üç köşe bent kaynatıyoruz. U şeklinde. Bunu da kaynatmamın sebebi buraya biz klips çakamıyoruz. Burayı ayrıyetten yapıyoruz. Evet, çukurlarımızı kazdık. Çukurlarımızı dikmiş olduğumuz demirden bir karış geri kazdık. Onu laylon çektikten sonra o laylonları çukurun içine yatırıp güzelce örtüp de içeri su falan girmesin diye. Rüzgarda falan etkilenmesin diye. Şu anda etek laylonu çekmek için şuraya delik deleceğim. İçinden tel geçecek. Şöyle bir tel geçecek şekilde deliyoruz. on tane demire tek tek hepsini deleceğiz. Bu şekilde. Şuraya gelelim. Şu deldiğimiz dürüm aparatından on santim yukarıya. İskeletimizi yaptıktan sonra laylonu çekmeden önce şu köşeler sivri tarafları vardır. Onları bu şekilde laylonla böyle kapatıyoruz. Laylonu çekerken laylonumuza zarar vermesin diye. Havalandırma deliğinden on santim yukarı delmiş olduğumuz deliğin içine bu etek laylonun telini boydan boya gerdiriyoruz. Etek laylonu buna böyle dolayıp aradan çivilerle çiviliyoruz ve laylonu aşağı sarkıtı, sarkıtıyoruz. Yapmış olduğumuz dürme aparatlarının kollarında bu şekilde çevirmek amacıyla kaynatmak düzenini yapıyoruz.
Şu anda etek laylon bölümüne geçiyoruz. Etek laylonumuzun eni bir metredir. Şu yapmış olduğumuz tele, çektiğimiz olduğumuz telen şöyle on santim on beş santim yukarısından laylonu çekiyoruz. Ondan sonra şu klip istediğimiz aparatlarla şu şekilde laylonumuzu başta bir kere dolayıp şu şekilde çekiyoruz. Ve ondan sonra şu aşamamızı şöyle gergin bir şekilde şöyle dolayıp bunları çiviyle ekliyoruz. Şu anda şu gördüğünüz altılı çivileri şu şekilde laylonumuzu dolayıp şöyle dikiş atar gibi bu şekilde boydan boya bu laylonları bu şekilde dikişleyeceğiz. Olduğu yerler şu şekilde bilerek karşı tarafta yapmış olduğumuz işlemin aynısını, etek laylonu aynı şekilde bu karşı tarafa da çekiyoruz. Şu şekilde aynısını. Şu anda etek laylonlarını bitirdik. Alın dediğimiz bölüme geçiyoruz. Alın bölümünün eteklerini yapacağız. Bunlar bir metresi, onların bölümü iki metredir. Ona göre ölçtük. Onlara göre yapım aşamasına geçeceğiz şimdi.
Şimdi yan tarafın naylonlarını yapacaksınız. Sonra tepenin naylonlarını yapacaksınız.
Evet.
Bunu da tek başına yapamayacağın için iki usta daha bize katılacak, öyle mi?
Evet, iki usta daha, evet evet iki ustamız daha var. Bu da bilgili. O da onlar bu işi anlayan. Onları da buraya çağıracağız.
Tamam, peki.
Çemberin eğimi dört yetmiş. dört yetmiş olduğu için laylonumuzu tam dört yetmiş kesmiyoruz. Aşağı yukarı yirmi santim uzun kesiyoruz. Eni de iki metredir. Laylonumuzu çekme aşamasına başlıyoruz. Şu anda kapımızın boşluğunu açıyoruz. Topraklar şöyle güzelce bastırıyoruz. Laylon gergin olsun diye. Şu anda üst bölümünün çekimine geçiyoruz.
Şu anda üstüne atmış olduğumuz laylonun baş tarafını şu çektiğimiz gergi demirden on santim aşağı doğru sarkıtıp şuradan bir klipsle tutturuyoruz. Fazla gelen laylonumuzu şu anda kesiyoruz. Şimdiki son aşamamız artık dürme bölümüne geçtik. Şu anda dürme demirini laylonu çektiğimiz gibi laylonun üstünden bu şekilde basarak şurayı da alt tarafı kaldırıyoruz. Boş yerine şuraya takıyoruz. Şu anda dürme aparatımızın şu kolla tutulma bölümü. Bu dürme aparatımız seramızdan devamlı on beş yirmi santim uzun olması gerekiyor. Tamam. Dürme aparatımızı içine sokuyoruz ve laylonu şu şekilde kıvırıyoruz.
İçe mi yapıyorsun, dışına mı?
Dışına abi. Demirimizi şöyle laylonun içine sokuyoruz. Şu şekil kıvıracağız. Şu yapmış olduğumuz dürme aparatından şöyle çok hafifçe ve bu şekilde buradan çiviyle tutturuyoruz. Yaparken de hafifçe sık yapacağız ki içindeki demir dönmesin. Şimdi gördüğünüz aparatımızı bundan sonra bu şekilde çevirerek açıyoruz. Ondan sonra da şu elimizdeki gördüğümüz olduğumuz aparatı şu tarafa sokuyoruz şöyle. Kilitleme sistemimizi yapmış bulunuyoruz. Şu anda kapı için laylon keseceğiz. Yere yatırdık. Üstüne aynı şekilde laylonumuzu koyuyoruz. Şu anda klipslerini takmış bulunuyoruz. Şu an seramızın işini bitirdik. En son toprakla bastırıyoruz. Hem yağmura hem sudan hem rüzgardan etkilenmemesi için bu şekilde şöyle ayağımızla şöyle basıyoruz.
Seramız en sonunda bitti. İki gün sürdü. Şimdi içine girip bakıyorum. Çok heyecanlıyım. En sonunda benim de bir seram oldu bu hayatta. Ay çok güzel ya. Uyurum ben burada. <laughs> Harika oldu. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel yapmışsın.
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bayıldım.
Güle güle kullan. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Güle güle kullanacağımdan emin olabilirsin. Ben şimdi burada ne ata tohumları ne tropik fidanlar yetiştireceğim. Asıl benim için bölüm bundan sonra başlıyor. Senin bölümün şimdi bitti. Bundan sonrası artık bende.
Bir şey yaratabildiysek, bir şey yapabildiysek size ne mutlu.
Çok güzel yarattınız. Ellerinize sağlık. Her işin ustası ayrı, her işin ustasına saygı duymak lazım. Diğer ustalarımıza da çok teşekkür etmek istiyorum. Ellerinize, emeğinize sağlık. Gerçekten çok güzel, çok dayanıklı, sağlam bir iş çıkardınız.
Esas biz teşekkür ederiz. Güle güle kullanın. Allah bol kazançlar versin.
Hepimize inşallah. Amin.
Ben de aynen.